Direksiyonunu. Aa! Of, hayır ya, olamaz. Oyun bitmişti. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, Seyit Kaçmaz'la
Oyun kaçmaz. Ne oynuyoruz kızım? Ne görüyorsun?
Skarera.
Hayır kızım ya, Scary Stranger oynuyoruz. Arkadaşlar Missus T'nin kacişine güncelleme gelmiş. Güzel bir oyuna benziyor Yusra uçakta. Hadi başlayalım.
Ah!
Wow.
I told you guys, fix my plane.
Yusroş. Bunların ne işi var burada?
Stop being a waste and start working.
Uçaktan şey yapacaklar ya.
Birazcık işimiz var geçti. Oo.
That's a remote control plane.
Kendime bir uçak aldım. Gezdireyim mi dedi. Oo, bunlar da Felix de Lester. <laughs> Gene kafasına vurdu. <laughs>
<laughs>
Ay Yusra ya. Aa.
Saçma bir şey söylüyor da ondan kafasını vuruyor.
Aynen. Kızım. Oyuncak şeyi bulmamız lazımmış.
Bak niye kafasını vuruyor biliyor musun? Saçma bir şey söylüyor.
Aynen kızım, o saçma bir şey söylüyor. Burada bir yıldız var. Yıldızı görüyorum. Yusra, oyuncak uçağı bulmamız lazımmış kızım. Oyuncak uçak nerede acaba?
Oyuncak uçağı bulun yazıyor aşağıda.
Aynen öyle. Oyuncak uçak varmış. Biz oyuncak uçakla bizim ne işim? Bu ne ya? Dakika bir, gol bir. Evime geldin, dayağı yedin, dövdüm seni, attım dışarı. <laughs> Dayağı yedi kızım. Adam bizi nasıl gördü? Onu söyle bana. <laughs>
Bot, bot.
Bu. Geç ya. Hadi bakalım başlayalım. Biz onu nasıl görmedik ki?
Lester'lar şey nerede?
Kızım Lester'da Felix yani bilmiyorum ki, bakacağız şimdi neredeler.
Patron.
Hemen her yeri gezmemiz lazım şimdi. Oyuncak uçağı bulmamız lazım. Dolaba koymuş olabilir mi? Aha bir enerji içeceği lakır lakır. Dolapta bir muz var bozulmuş. Dolaplar açılıyor mu açılıyor. Ama bir şey diyeyim, burada değildir ya. Ben sanmıyorum burada olduğunu.
Baba, tablodaki şeyler.
Tabloda ne var? Hani?
Tablo hareket ediyor bak.
Kızım tablolarda bozulma var. Aman Allah'ım, hayalet mi girdi yoksa bu eve? Nerede bu? Aşağı geliyor. Burada var mı? Burada yok. Nereye gideyim?
Al
Oo, kapı ne olur kilitli olması tamam. Çık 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 çık. Yukarı çıkacağım, yukarı çıkacağım, yukarı çıkacağım, yukarı çıkacağım, çıktım. Oh be. Şuradan sırasıyla bakalım mı?
bakalım.
Yusra, uçakla ilgili ne yapabiliriz kızım acaba? Aklından geçen. Küvete bak ya. Oh. Abi enerji içeceği ver bakayım ben öyle bakayım canım.
Ah. Ah.
E, versene.
Ah. Ah. Ah.
Şimdi. Aa, bir tane daha var ya.
<laughs>
Bunu da içelim. Vallahi bu bölüm nasıl olacak hiç bilmiyorum kızım ya. Ne yapıyorsun? Üzüldün mü?
Şu odaya bakalım.
<laughs>
Bir dakika. Burada yok.
Hatırlıyor musun patenle kaydırdık onu.
Aynen kızım. Sen en çok o bölümü beğendin galiba. Oo, bir sürü enerji içeceği çıktı. <laughs> Sen en çok o bölümü beğendin.
Evet.
Çünkü hiç unutamıyorum canım benim.
Aa, çok korktu.
Burada ne var?
Değil mi?
Yok ya, bol keseden koymuşlar enerji içecekleri. Tamam, sıkıntı yok. Ha, şuraya bakmadık. Bir de aşağıda iki oda kaldı.
Aşağıda dört daha iki oldu.
Dur bakalım. Burada var mı? Yok.
Aa, trenin yanında olabilir. Hatırlıyor musun? Trene bindirmiş.
Aa, bulduk. Trenle uçurmuştuk onu.
Evet.
Aa, bak burayı açacağız. Şu enerji içeceğini de ver. Artık <laughs> yüz gün oynayabiliriz.
Şey vida açmacı bulacağız. Vida açma şey bulacağız.
Kızım, tornavida bulmamız lazım. Tornavidayı bulacağız. Şimdi tornavida nerede?
Aşağıda olabilir ben.
Bunu açabilir miyiz?
Dışarıda aşağıda olabilir.
Kızım aşağıda zaten var da. Şunu açabilir miyiz? Ya bu kapı açıyor ama. Ben bir gene denemek istiyorum. Deneyeyim mi?
Deme.
Yazıklar olsun ya. Neden açmıyorsun? Açsan ölürsün sanki, değil mi?
Hı hı.
Çık şuradan. Allah! Burada zannettim İsra. Şurada bir dakika. Şeyde vardı ha. Garajda vardı. Garajdakini alalım mı?
Allah.
Garajdakini alalım. Ne olur sen gelme ama. Sen oyun bozuyorsun. Ver canım. Tamam, buradan tornavidayı aldık. Şimdi diyor ki uçağın yerine git diyor.
Sesini açsa.
Şimdi uçağın yanına ne diyor? Uçağın yanına git diyor. Ne yap diyor? Böyle bak diyor. İsra böyle bakıyor. Ne, ne diyor kızım?
Şey diyor işte, tornavidayla aşağı.
Ne diyor?
Tornavidayla aşağı uçağı aç diyor.
Uçağı mı aç diyor tornavidayla. Açayım mı? Vallahi açtı. Anam! Çipi al diyor. Tamam, çipi aldık. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi uçak vardı bir yerde.
Ha, arkadaydı. Tamam, dur dur dur. Şimdi arkadaki uçağın yanına gideceğiz. Sonra ne olacak acaba? Allah. Hayret bir şey kardeşim. Senin orada ne işin var ya? Şuradan çıkalım hemen. Her yerde enerji içeceği var. Ya abicim orada dinlenecek yeri mi buldun ama ya? Vallahi çöktü oraya resmen adam ya. Biz nasıl bitireceğiz bu oyunu şimdi? Garajı kapatmış. Nereye geliyor? Buraya gelmese bari ha. Buraya mı geliyor? Allah uçak. Anam karşıda. Ben anladım olayı.
Anladım.
Sen anladın mı?
Ben anladım.
Anlamadın. Yusra küçük uçakla bunun ne yapacağız?
Oraya koyacağız. Ben ben de bak onu tornavidayla onun burasını açacağız.
Neyi oraya koyacağız? Neresini?
Sonra kırmızı şurasını açacağız.
Neresini? Neresini? Ha, orasında belini mi açacağız?
Evet.
Evet.
Sonra o moru alıp o onun yerine kırmızıyı koyacağız.
Dur bakalım içinden ne çıkacak. Şimdi. Allah, harbiden bunu da açıyoruz. Tamam.
Mora yerine kırmızı koy.
Al bunu canım. Kırmızıyı aldım eline.
Koy.
Kırmızıyı koy. Tamam. Kapat şimdi burayı. Tamam kapattı. Oldu mu?
Oldu.
Hayır olmadı.
Oldu.
Eksik olan bir şey var.
Ne var?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Uçağın şeyini bozacağız kızım. Hangisiyle bozacağız acaba?
Neyini?
Şununla mı bozacağız? Bak merdiven koymuş buraya. Buna bozuluyor mu? Bozulmuyor. Tamam at bunu yere. Şimdi şunu alalım o zaman. Onu al, açmıyorsa. Şuna tıkla canım. Aha! Kontrol tamamen bize geçecek adamım. Anladın mı? Neyi anladın?
Kontrol tam, tamamen bize geç.
Arkadaşlar oyuncağın çipini aldık. Büyük uçağa taktık. Ve neyini bozduk?
Ee...
Direksiyonunu. Aa! Of, hayır ya, olamaz.
Ee...
Oyun bitmişti.
<laughs>
Neyse. Yani var ya şu an moralman çöktüm, yıprandım. Hayattan bir soğuma geldi. Neyse kızım bak şimdi hızlı bir şekilde gidelim. Ya niye sen demiyorsun ki baba? Adam geliyor gözlerini dört açıver. Her neyse ya yapacağız bu sefer tamam. Hızlı bir şekilde gidiyoruz tamam mı?
Onu ben oyunu kırarım. Geçerim oyuna. Sonra onu paramparça ederim.
Kızım o biz, biz onu paramparça edemeyiz. O bizi paramparça geldi. Allah. Sol sağda.
Ben oyuna girerim.
Sağda. Oo.
Ben oyuna girerim.
Of. Dur dur hemen yapacağım kızım hemen. Al şu çipi. Aç canım. İntihar ediyoruz attık kendimizi bak. Hemen gideceğim şimdi. Tamam zaten yaptık bu bölümü.
Yaptık.
Ben neye bitti? <laughs> Oyunu yapmadık daha kızım geliyor bak şimdi.
Ama çok kolaydı.
Kolaydı da yenildik ama demin yakaladı bizi. Kaybetti. Şimdi aç bakayım canım burayı. Aç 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 aç. Çip, önce çipi ver bana. Tamam çipi verdim mi? Çipi tak. Şurayı da kapat tamam. Sen orayı kapat otur ben de şi- kapat konuşamadım Yusroş'um.
Ay şunu da boz.
Şunu da bozalım hemen. Bozduk mu? Tamam. Şimdi kaç diyor.
Hayır.
Felix Celeste'e hava atacak. Benim uçağım var gençler. Gelin bakayım diyecek. Hepsi birbirinden kötü birbirini bulmuşlar. Aha da geldi. Evet. <laughs> Aa! Uçağın kanatlarına yatmışlar. Uç. Ah!
<laughs> Aa, joystickle kontrol ediyoruz Yusra taktığımız çipten dolayı bak. Ay ne oluyor bize? Ay be. Güzel bölümdü. Fena bir şakaydı. Ben çok beğendim.
Ben de.
Bu tarz videoların gelmesi için
Ben de abone olmayı unutmuyorum.
neyle kalalım?
Sevgiyle.
Arkadaşlar diğer güncelleme hemen gelecek. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bakın görüşmek üzere.